Herkese merhabalar. E, hamilelik, gün, hamilelik günlüklerimde yirmi ikinci hafta hamilelik günlüğüme hoş geldiniz. E, bu hafta size hamilelik pilatesinden, e, kullandığım bakım ürünlerinden ve de en son yirmi ikinci haftada yaptığım doktor ziyaretinden bahsedeceğim. E, öncelikle e, size göbeğimi göstererek başlayayım. E, göbeğim oldukça büyük, gitgide büyüyen bir hal aldı. E, gördüğünüz gibi benim vücuduma göre oldukça büyük bence. E, hamileliğe ben elli üç kiloyla başladım. Şu anda da en son tartıldığıma göre, e, elli beş kilo iki yüz gram falanım. Yani toplamda iki kilo iki yüz gram gibi aldım. E, bunu aslında hem, e, birazcık bahset, daha önceki videomda da bahsettiğim gibi üç ay içerisinde birazcık, e, mide bulantısı anlamında zor bir dönem geçirmiştim. E, sonrasında da açıkçası iştahım vesaire açık ama herhalde hareketli olduğum için, e, yakabiliyorum. En son doktor ziyaretimde bebeğimizin beş yüz altmış gram olduğunu söyledi doktor. Yani, e, benim beslenmemden bebek oldukça faydalanıyor gördüğünüz gibi. E, birazcık birkaç zamandır üç seferdir tam olarak aslında gittiğim hamilelik pilatesinden bahsetmek istiyorum. E, hamilelik pilatesine, e, bir arkadaşımla birlikte bizim şirketimizde olan, e, bir spor tesisinde özel ders olarak gidiyoruz. E, ve şu ana kadar üç kere gittim. Bundan sonra da işte kendimi taşıyabileceğim şekle gelene kadar, e, haftada iki kere gitmeyi düşünüyorum. E, bunlarda bu hamilelik pilatesi aslında toplam elli dakika gibi sürüyor. E, başta on dakika yürüyüş bandında üç buçuk dört gibi hızlarla, yani hafif tempolu olarak yürüyerek başlıyoruz. E, burada hocamızın dikkat ettiği, e, hiçbir zaman için bizi nefes nefese bırakmayacak, e, kalp ritmimizi çok hızlandırmayacak hareketler yapmak. E, hareketlerimizin çoğunluğunu pilates topunun üzerinde veya, e, matta uzanarak yapıyoruz. Temel olarak, e, çalıştırdığımız kaslar, e, sırt kaslarımızı çalıştırıyoruz, omuz kaslarımızı, e, kol kaslarımızı, göğüs kaslarımızı, e, bacak ve kalça kaslarımızı, özellikle iç bacak kaslarımızı ve pelvik kaslarımızı çalıştıracak hareketler yapmaya çabalıyoruz. E, bunlar aslında, e, hem hamilelik, yani doğuma hazırlık için gerekli kaslar, hem de doğumdan sonra bebeğe bakım için gerekli kaslar. E, doğum için tabii ki de daha iç bacak ve pelvik kaslarının güçlü olması önemli. Ayrıca, e, ileriki aylarda herhalde kilo almaya devam edeceğim. O yüzden, e, karnım büyüdü ve, e, kilo kompozisyonum değiştiği için sırt kaslarım daha da zorlanıyor olacak. E, bunları da güçlü tutmak benim için daha ağrıları engelleyici bir şey olacak. Ayrıca, e, bebek doğduktan sonra sürekli kucağımızda taşıyacağımız için, e, kollarımızın güçlü olması her zaman için faydalı. E, hamilelik pilatesinin bu tarz, e, ihtiyaçlara, e, cevap olacağını düşünüyorum. E, ve bundan sonra da haftada iki olacak şekilde işte tatiller vesaire araya girmediği noktada, e, devam edeceğim. E, şu an için oldukça memnunum. Hiçbir zaman için böyle, e, spordan sonra of çok yoruldum ya da her yerim ağrıyor gibi bir şey hamilelik pilatesinde çok söylenmiyor. E, ben hamileliğimden ön-, önce oldukça yoğun spor yapıyordum. Hamilelik Den şüphelendiğim anda kestim çünkü oldukça ağırlık kaldırarak falan sporlar yapıyordum. E, ve benim için o zaman spor işte ter atmak, enerji atmaktı ve hani o enerjimi atmadığım noktada e, spor yapmış saymıyordum kendimi. E, hamilelik pilatesinde kesinlikle böyle bir şey yok. Ağrı çok az ağrı oluyor. Yani omuzlarım vesaire ağrıdı birazcık ama e, hani çok hafif kas ağrısı oluyor. E, ayrıca akabinde de hani böyle çok terledim, çok yoruldum gibi bir şey hissetmiyorum. O yüzden gün içerisinde çok rahatlıkla yapabiliyorum. E, birazcık bakımımdan bahsetmek istiyorum. Hamilelikten sonra e, farklı bakım kanalları e, açılıyor. Bunlardan bir tanesi e, çatlaklar. Çatlaklar yirmi ikinci hafta yani beş buçukuncu ay itibariyle e, çıkma olasılığı olan ve hoşlanmadığımız şeyler olarak karşımıza çıkabiliyor. E, çatlakları önleyici ya da çatlak olduktan sonra bunu geçirici birkaç tane krem gördüm ben piyasada. E, bunlardan bir tanesini satın aldım. Satın aldığım Burt's Bees'in e, Mama Bee isimli kremi. E, bunu tercih etmemin nedeni aslında daha doğal içerikli olması. E, içerisinde shea butter, e, shea yağı, vitamin, E vitamini ve kakao yağından oluştuğunu söylüyor. Ve içerik olarak hani pek çok kozmetik ürünlerine kıyasla e, iyi olduğunu e, tavsiye etti aldığım eczane bunu. Ki ben hamilelikten sonra birazcık bu daha temiz kozmetik olayına dikkat etmeye başladım. E, vücuduma sürdüğüm, tenime sürdüğüm her şeyin e, bana en az kimyasal verecek şekilde olmasına dikkat ettim. O yüzden e, şu anki bu seçimimden çok memnunum. E, bunu ben sabah ve akşam her gün e, göbeğime, göbeğimin çevresine, yani çatlak oluşabilecek yerleri nemlendirmek için kullanıyorum. E, bir de bundan önce e, yine bir tavsiye üzerine e, çeşitli aktardan yağlar yapıp kendim bir karışım hazırlamıştım. E, bu karışımı da şu e, e, genelde Watson's Gratis gibi e, kozmetik marketlerinde satılan e, şişelerin sprey olanına doldurmuştum. E, bunun içerisindeki yağlar, dört tane yağ var. Aslında çok da aşırı bilinçli yaptığım bir karışım değil. Ancak e, bu yağlar çoğunlukla çekirdek yağları. E, öncelikle kayısı çekirdeği yağı, e, susam yağı e, ve de tatlı badem yağını karıştırdım. Bunların hepsi e, çekirdek yağı olduğu için tercih ettim. E, badem badem ve susam neticede bunların hani besleyici özelliklerinden faydalanabileceğimi düşündüm. E, bunlardan tatlı badem yağında sadece soğuk pres olduğunu gördüm sonradan okuyunca. E, çeşitli yerlerde okuduğuma göre soğuk presin e, yağın gerçekten faydalı taraflarını yağda bıraktığı için daha iyi olduğunu görmüştüm. Diğerlerinin soğuk pres versiyonları var mı diye bakmadım. Ancak şimdilik e, memnunum. E, bir üç, dördüncü yağ olarak da portakal yağını tercih ettim. E, neticede vücuduma ve göbeğime her gün <laughs> sürdüğüm bir şey olduğu için E, güzel kokmasını istedim. Portakal kokusunu ben severim. E, portakal yağı da aslında benim bu oluşumuma, e, rengini ve temel olarak kokusunu veren en yoğun yağ. E, diğerlerinin kokusunu çok almıyorum. Birazcık susam yağının kokusunu alıyorum gibi. Ben bunu hepsini, e, eşit derecede karıştırarak elde ettim. Siz de farklı şeyler deneyebilirsiniz. E, biliyorsunuz çatlakların, e, pek çok yerde, e, genetik olarak oluştuğunu ya da oluşmadığını, e, yaz-, yazıyor, çiziliyor. O yüzden çatlak oluşumuma bunlar, e, herhangi bir fayda sağlayacak mı bilmiyorum. Ancak genel olarak hani insanın kendine, göbeğine ve dolayısıyla bebeğine bakım yapması hamilelikte çok güzel bir his. Hani küçük küçük masaj yaparken bazen o da karşılıklı hareket ediyor. Benim için oldukça keyifli. E, kremimi günde iki kere sabah akşam, e, yağımı da sadece akşamları sürecek şekilde kullanıyorum. Bütün bunları alırken aslında, e, bir de deodorant aldım. Deodorant da gün içerisinde çok sık, e, ve her gün kullandığım için benim için önemli bir kozmetik ürünü ve bunun da ne kadar temiz olduğundan çok emin değildim daha önce kullandıklarımın. E, bir süredir alüminyumsuz olan, e, yağ, e, deodorantlardan kullanıyordum ama onun da, e, diğer, e, özelliklerinden çok memnun değildim. Nivea'nın alüminyumsuz, e, deodorantını kullanıyordum. E, bunu alırken eczanenin tavsiyesiyle bir tane de Bioderma'nın Sensible, Sensibio Dio'sunu aldım. E, şu an için memnunum. İçeriğinin, Bioderma'nın zaten ürünlerinin, e, pek çok kişi tarafından çevremde kullanıldığını ve çok memnun olduklarını biliyordum. E, bunun da, e, hem ter anlamında bana desteği hem de içeriği anlamında, e, kafamda en azından rahat bir yere <laughs> konumlandığını söyleyebilirim. Şu an için memnunum bunlardan. E, bu hafta Perşembe günü doktor ziyaretim vardı. yirmi ikinci hafta doktor ziyaretim. Bundan bir önceki ziyaretim altı hafta önceydi. Bundan bir sonraki de dört hafta sonra olacak. yirmi ikinci haftada detaylı ultrason denilen, e, bir tetkiki yaptı doktorumuz. Bizim doktorumuz aslında daha de, bu üç boyutlu ultrason denilen sanırım birazcık daha iyi bir ultrason kullanıyordu her ziyaretimizde. Ancak bu sefer birazcık daha uzun zaman geçirdi. E, işte tek tek iç organlarına, parmaklarına vesaire baktı. Bize de çok güzel resimler çıkarttı. E, şu an için her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok. E, beş yüz altmış gram ve yirmi dört santim büyüklüğünde bir bebeğimiz var şu anda. Oldukça büyümüş aslında son ziyaretimizden sonra. E, bana da, e, biz dört hafta sonraya tekrar randevu verdi. Ve bu randevumda, e, bu glikoz testini yaptırmamı söyledi. E, ben de önümüzdeki hafta glikoz testi için bana yakın olan bir tane, e, laboratuvardan randevu alacağım. E, bu test için çok güzel şeyler duymadım ama temel olarak şöyle işliyor. on iki saat aç kalıyorsunuz. E, akşam dokuz sabah dokuz gibi olabilir. E, akabinde laboratuvara gidiyorsunuz. E, E, sizden kan alıyorlar. E, sonrasında şekerli bir su içiyorsunuz. E, doktor benim kilom için elli miligramlık, e, şekerli su verdi. Bu şekerli suyu içtikten bir saat sonra ve iki, iki saat sonra iki kere daha kan alımı yapıyorlar ve kandaki insülin değerine bakıyorlar. E, şeker hastalığı riski var mı, hamilelikle tek-, e, tetiklenen bir şeker hastalığı var mı diye kontrol ediyorlar. E, ben de bunu haftaya yapıp sonra alt, e, altıncı ay, altı buçukuncu, e, aydaki kontrolümde doktoruma göstereceğim. E, bir de bana doktorum ekstradan demir desteği verdi. E, demir desteğini niye verdiğini bilmiyorum ama genel olarak hem kadınlarda hem de hamilelikte kadınlarda, e, demir eksikliği oluşuyormuş. E, bugün itibariyle de bu demir hapını, e, normal aldığım hap olan Elevit'e ekstradan almaya, e, başlayacağım. E, yirmi ikinci haftam böyle geçti. E, önümüzdeki hafta, e, bugün gideceğim bir tane doğum hazırlık kursundan, e, bahsetmek istiyorum. Bir de, e, gidebilirsem, e, hamilelik yogasına katılacağım. Neler oluyor bitiyor sizlere anlatmak istiyorum. Tekrar görüşmek üzere haftaya. Bay bay.